Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizlere Android telefonlarda e, güncellemesi dört nokta nokta dört nokta yani e, söylemedim dört nokta nokta dört nokta dört nokta e, yani sıfır nokta falan olan güncellemelerde P U B G Mobile e, Galaxy beşin altında indirilmiyor. Bunu size indireceğiz bugün. Şöyle bir uygulama var. Adı Build Pro Prop Editor. Onu e, App Store'a Build Prop Editor yazıyoruz. Bu uygulamayı indiriyoruz. Uygu, uy, uygulamaya giriyoruz. Alta iniyoruz. Bakın şurada e, iniyoruz, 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 iniyoruz. Biz geçtik mi ya şeyi? Bak burada telefonun modelini istiyor. Siz bu telefonun modelini değiştirebilirsiniz. iPhone X de yapabilirsiniz. Bu telefonun isterseniz ya sürümünü değiştirin ya da te- telefonun modelini değiştirebilirsiniz. Siz telefonun modelini iPhone on bir de yapabilirsiniz. Siz bence en iyisi telefonun modelini iPhone on bir yapın. Buradan. Bakın burada Raw Pro model e, G T I dokuz sıfır altı sıfır L falan yazıyor. Şöyle. Yani orası olabilir. Sonra siz ama ne yapacaksınız biliyor musunuz? Benim dediğimi yapsanız daha iyi olur. Bakın burada Robuild versiyon Release yazıyor. dört nokta dört nokta dört yazıyor. Bazı, e, arkadaşlar bu arada P U B G Mobile kaldıran telefonlarda e, dokuz nokta sıfır falan da yazabilir. P U B G Mobile kaldıran telefonlarda. Zaten onlarla işimiz yok bizim. E, buna tıklıyoruz. Reklam geldi. Sonra bunu siliyoruz. Buraya sekiz nokta sıfır nokta sıfır yazıyoruz. Save ediyoruz. Burada error veriyor. Not info diyoruz. Arkadaşlar. Sonra böyle bir uygulama var. Sizi App Store'a getirecek. Bunu e, şey yapıyorsunuz arkadaşlar. E, buradan kendinize bir tane şey seçin. E, telefon seçmeniz lazım. Ben bunu seçmek, e, ben bunu seçeceğim. Bu güzel. Bağlantıyı e, yok, bunu istemiyorum ya. Güzel bir telefon istiyorum ben. Güzel bir telefon istiyorum. E, bunu istiyorum. Bu güzel serial. Lan ha. Bunu e, bunu aldık. Bunu kopyaladık. Direkt diyelim.
Bunu kopyaladığımız an iPhone. Bakın burada iPhone yazıyor. iPhone diyerek save diyoruz. Error diyor. Root info. Uygulamaları diyoruz. Ee, bus yok falan var. Siz bunları sakın takılmayın. Bilgi var. Bakın. Kök nedir? Kök ve güvenlik. Siz kök diyeceksiniz. Buna gireceksiniz. Köklü değil diyor. Siz e, burada köklü değil diyor. Yani telefonunuzun modelini buradan değiştirmeniz lazım. Nasıl mı? Hemen başlayalım bakın. Bakın bizim telefonumuzun modeli şu. Göstereyim ben. Bakın G T I dokuz sıfır altı sıfır L model. Bizim telefon modeli. Ee, model bu. Biz bunu şuna, şuna çevireceğim. Ben şuna istiyorum. Bu güzel. Rufbox. Bunu indirmeyin. Ee, kök, kök diyelim. Reklam koydu ya. Çıksana. Bakın. Bu uygulamada iPhone yerine bakın Huawei. Bakın burada telefonunuzun modelini değiştiriyorsunuz. Modeli değiştirin. G T dokuz yerine biz bu modeli R T X yapalım. X yapalım. R T X yapalım. R T X e, bu çok pahalı bir şey. Bilgisayarda da uygulanabiliyor R T X. Bak Root Info diyor. Artık P U B G Mobile indirme e, hakkınıza sahipsiniz. Android dört nokta dört nokta dört KitKat. E, değiştirdik arkadaşlar. Artık e, indirme sorunu yaşamayacaksınız. Ben de daha yeni indirmiştim bakın burada. P U B G Mobile. Ben P U B G Mobile'i açıp geliyorum. Şu anda açılıyor gördüğünüz gibi. E, Tangent Games. E, ben açılınca geleceğim ya. Şu anda bekliyorum ya. Video beş dakika kırk elli iki. Şu anda açılıyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ve bay bay.